İyi şans sihri.
Bana öyle bakmayı kes artık Garfield. Haberlerde havanın açık ve güneşli olacağını söylediler. Ne yapayım?
Bunu ne zaman söyleseler yağmur yağıyor. Büyük şanssızlık. Son zamanlarda şansım çok kötü.
Hmm. Hı? Harika. Yağmur dindi. Ben biraz balık tutacağım.
Gökkuşağı. Harika. Onun sonunda ne var biliyor musun? Bir küp altın. Evet. Her gökkuşağının sonunda bir küp altın var ve cüce cin tarafından korunuyor. <laughs> Bu köpek ne kadar saf. Bir küp altınla ilgili peri masalına gerçekten inandı. Ve şimdi gökkuşağının sonunu bulmak için çok uzun bir yol gidecek. <laughs>
Altın küpüm. Biri altın küpümü almış. Kimse başaramamıştı. Her gökkuşağı çıktığında hazineyi arayan biri buraya geliyor.
Hadi birazdan döner. Ne kadar şanssızım. Muhtemelen benden sopa fırlatmamı isteyecek. Ah, biraz daha uyuyayım bari. Hayır, geri getirmen için sana altın küpünü fırlatmak istemiyorum.
Her zaman bunu yapıyor. Ona altın küpünü fırlatmamı istiyor. Hı? Bu, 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 bu altın küpü. Benim, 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 benim.
Hmm, pekala, altın küpümü kim aldı?
Onun, onun, onun.
Oh. <laughs> Lütfen küçük kedi. Bir cücecin altın küpü olmadan bir hiçtir. Lütfen, lütfen, lütfen onu geri ver. Sana karşılığını veririm. Sana istediğin her şeyi veririm. Hem de her şeyi.
Hmm, tamam, iki küp altın istiyorum. Yok üç ve içine biraz da pizza koy, biraz da lazanya.
Hmm, senin iyi şansa ihtiyacın var. Bunu hemen halledebilirim. Ama sana iyi şans dışında başka bir şey veremem dostum.
Hmm.
<laughs> Aklını kullanıyorsun dostum. İyi şans sihrin geliyor.
Oo. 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 Vay. İyi şansmış yani ha.
Ah, tamamen zaman kaybı. Yağmur balıkları derinlere kaçırmış. Al Garfield, ben gelene kadar oltamı tut biraz.
Neden ben senin oltanı tutuyorum? Ha neden? O, hadi. Hadi balık tuttum. Balık tuttum diyorum. Ay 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 galiba o beni tuttu. Oo! Hı, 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 hı. Oo! Bu bana hala iyi şans gibi gelmiyor. Hadi.
Kocaman bir balık. Garfield, sen dünyanın en şanslı kedisisin.
Oh, oh, o kadar şanslıysam balık üstünde ne arıyor? Oh.
Balığı hemen ızgarada pişireceğim.
Hayır, şanslı değilim. Bu arada o koca balığı tartar sosu olmadan nasıl yiyeceğim ben? dört yüz kilo tartar sosunu nereden bulacağım?
Duyuyor musun kontrol kulesi? Burası Trans Tartar. Tartar sosu nakliyesi yapan şirketiz ve motorlarda sorun var.
Tekrar ediyorum. dört yüz kilo tartar sosunu nereden bulacağım? Sos gökyüzünden düşmeyecek ya.
Duyuyor musunuz Trans Tartar, yükünüzü hemen azaltın. dört yüz kiloluk tartar sosunu atın.
Anlaşıldı.
Hı? Buna şans denemez. Hı. Hale bak, uskumruya döndüm.
Ama ben bu işin gizemini hala çözemedim. Mesela canım şimdi dondurma yemek istese ne olur ki? Hmm, hmm. Hiç fena değil. Bir çikolata sosu eksik. Şimdi de tek yapmam gereken bu şansı paraya çevirmek. Evet.
Birkaç dakika sonra kazanan loto numaralarını belirleyeceğiz. Ve talihli tam otuz gazilyon dolar kazanacak.
otuz gazilyon dolar mı? Üh be, işte fırsat. Ha, biletimi aldım.
Ve kazanan numaralar yedi
yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi yedi ve üç. Çok şaşırtıcı.
Şu anda size milyoner kedi Garfield'ın yeni satın aldığı malikanenin önünden sesleniyorum. Saraya benzeyen bu evin seksen dört odasının yarısından fazlası lazanyayla dolu.
Ne kadar da hafif bir tatlıydı. E nerede benim yardımcım?
İsteğiniz nedir efendim? İzninizle efendim, kapı çalıyor da.
Ee, ben bakarım. Birkaç gündür yürümüyorum. <laughs> Zengin olmak harika bir şey. Bu şansa sahip olduğum için çok şanslıyım.
Nasılsın kuzenim Garfield?
Ee, kimsen ben senin kuzenin değilim.
Zengin bir akrabanızın olduğunu öğrenince çok sevindik.
Gelmek için sabırsızlandık. Yanına taşınıyoruz.
Oo, hepiniz mi? Ee. Arka kapının zilini kim çalar?
Kedi Garfield, yeni bir ticari girişimde bulunacağım. Elektrikli yoyo işine otuz gazilyonunuzun birazını yatırmak ister misiniz? Sadece birkaç milyarla bu işin parçası olun. Ee, girişimci dostlarımla da iş yapabilirsiniz tabii ki. <laughs>
Aa! Hmm. Oh, sonunda yalnızım. Kimse paramın peşinde değil.
Bay Garfield, ben vergi memuruyum. Tam otuz gazilyon dolar vergi borcunuz var.
Aa!
Eyalet vergisi, satış vergisi, yıllık vergisi.
Aa! Oh!
Oh!
Oh.
Aha, hazır buradayken lağım vergisini de alayım o zaman.
Şu iyi şanstan hemen kurtulmam gerek.
Hey, işte orada.
Oh, oh, iyi, iyi şanstan bir şekilde kurtulmak zorundayım. Ha, ha. Ha, merdiven altından geçeyim. Bir ayna kırabilirim.
Ayna işine girelim mi?
Ha!
Garfield, beni neden siyaha boyadı söyler misin?
Soru sorma, sadece önümden geç hadi.
Hmm.
Hadi hadi yürü sağdan. Kara kedi şanssızlıktır. İyi şanstan artık kurtulmuş olmalıyım değil mi? Evet. Aa, tamam, şimdi öğle yemeği yemek istiyorum. Aa, sardalyalı sandviç olabilir. Hayır. Hala iyi şans benim üstümde. Hadi, altın küpünü bulduğun yeri hatırlıyor musun? Beni oraya götür. İyi şans beni yok etmeden önce cüce cini bulup iyi şansı geri vermem gerek.
Yani iyi şans sihrini bozmamı istiyorsun öyle mi pisi pisi?
Evet, lütfen, lütfen, lütfen.
İyi şansı alırsam kazandığın otuz gazilyon doları da geri almış olacağımın farkındasın öyle değil mi?
Al, lütfen al.
Bunu sen istedin kedi.
Uh, hadi işte oldu, tamam. Öğrenmenin tek yolu var. Keşke şimdi gökyüzünden birkaç dilim lazanya düşse. Bitti. Hadi dostum, gidip en şanssız şekilde birlikte lazanya yiyelim. Tabii ki John'a aldıracağız.
Kedi yaptıklarından önemli bir ders çıkarttı. Bunu sağlayan da şanstı. O da kazandı, ben de. otuz gazilyonum daha oldu. Yuhuu, çok şanslıyım.
Bay O'Rourke, ben vergi memuruyum. otuz gazilyon dolar vergi borcunuz var. Ha, bakayım. Eyalet vergisi dokuz gazilyon, satış vergisi dört milyon, nefes alma vergisi ve arkasından...
Çok şanslıyım, çok şanslıyım.
<laughs>